Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sürprizlerin olmadığı bir gün yaşadık. En büyük sürprizi borsa yaptı. Dün biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarıyla borsada bir hareket görmüştük. Gerçekten dedik ki bu itici bir faktör olur. Artık bundan sonra 10.000 seviyesinin üzerinde borsa tutunur dedik ama öyle olmadı. Bunu fırsat bilen yatırımcıların bir kısmı kar satışlarıyla borsayı tekrar 10.000 seviyesinin altına getirdi. Altın tarafında yükselişler devam etti, rekorlar devam etti. Bundan böyle devam edecek mi, etmeyecek mi? Bu yükselişin sonu nereye varır? Bu yükselişin kaynağı nedir? Nereden geliyor bu yükseliş? Neden soluksuz yükseliyor? Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Yabancı kuruluşlardan açıklamalar var. Bunların bizimle ilgili olan taraflarına bakacağız. Fakat özellikle dünyanın gözleri ve tabii ki kıymetli metallerin de borsalarında gözü jeopolitik risklerde çok büyük oyunlar dönüyor. Bununla alakalı da videomuzun ilerleyen dakikalarında yorumlarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafıyla başlayalım isterseniz. 2658 dolar şu anda %0.2 bir yükseliş görüyoruz. Yatay pozitif diyebiliriz. Gün içerisinde 2670 dolarlara kadar geldi ve bu 2670 dolarlarda aynı zamanda yeni bir rekor oluyor ons tarafında. Şimdi ABD tarafında artık gönüllü bir şekilde hem Fed yetkililerinin hem de piyasanın beklentisi Kasım ayında dahi 50 baz puan bir indirim olacağı yönünde, hatta %59.4 oranında 50 baz puan bir indirim fiyatlanıyor. Şimdi arkadaşlar bu çok fazla belirgin olmayabilir. Kasım'a daha çok var. Köprünün altından çok sular gelir geçer. Biliyorsunuz bir hafta içerisinde 25 baz puan indirim beklentisi 50 baz puana çıkmıştı ve bu altındaki sert sıçramanın, altında gümüşte sert sıçramanın nedenlerinden bir tanesi de bu Fed'in aniden 50 baz puan bir indirim yapmasıydı. Şimdi yarın ve öbür gün veriler var. Eğer ki bu verilerde resesyonu çağrıştıracak bir görüntü oluşursa o zaman bu tablo tamamen terse döner arkadaşlar. Hem ABD borsalarında hem kıymetli metallerde bir kar satışı gelebilir. Yani düşüşleri görebiliriz. Daha Türkçesiyle söyleyecek olursak. Ne verileri var yarın arkadaşlar? Büyüme verileri gelecek. Eğer büyüme beklenenin gerçekten çok farklı bir şekilde altında gelirse, işte haftalık işsizlik başvuruları var. Burada bir artış olursa, dayanıklı mal siparişleri, bunlar da önemli. Piyasanın durumunu gösterecek veriler. Cuma günü de kişisel tüketim harcamaları verisi var ki buna biliyorsunuz FED çok dikkat ediyor. İşte bunlara bakacağız. Bunlarda eğer bir sıkıntı olursa bir alım fırsatı gelebilir. Altında öyle çok aşırı bir düşüş olma ihtimalinin çok fazla olmadığını düşünüyorum. Ama bir alım fırsatı, bir düzeltme mutlaka olacaktır. Ama buradan olacaktır. Yarın ya da öbür gün, ama biraz daha yukarıdan olacaktır. Mutlaka olacaktır. Hiç olmaması da kötü. Eğer soluksuz bir yükseliş olursa herhangi bir verinin bahanesiyle birlikte çok daha sert düşüşleri görebiliriz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Ama tabii ki ons altının yükselişini destekleyecek jeopolitik risklerinden tutun ki bence en önemlilerinden bir tanesi bu. Merkez bankalarının altın stoklamaları, Çin'in bu arada parasal gevşemeye geçmiş olması en büyük altın ithalatçılarından biri. Merkez Bankası olarak Çin olduğu gibi Çin halkının da altına yatırım yaptığını biliyoruz ve Çin Merkez Bankası orta vadeli kredi faiz oranını düşürdü. İşte bu da piyasada belli bir rahatlama getirecek. Aynı zamanda yoksullara tek seferlik bir yardım seferberliği de açıklandı. Bu da aynı zamanda parasal genişlemeyi tetikleyecek haberlerden biriydi bugün. Tabii bugün az önce söylediğim gibi ons altın tarafında yatay pozitif bir durum olması büyük ölçüde yarın ve öbür gün gelecek olan verilerin tedirginliğinden kaynaklanıyor olabilir. Volatil hareketler yarın ve öbür gün dediğim gibi olabilecektir. Buna dikkat etmekte fayda var ama altının özellikle jeopolitik risklerin bu kadar yüksek olduğu bir zamanda bizim hedeflerimizin üzerine çıkacağını düşünüyorum. Yıl sonu gram altında 3000-3500 TL seviyeleri, hatta belki yıl sonuna bile varmadan eğer bu tempoda devam ederse yükselişler gelebileceğini düşünüyorum. Ons tarafında da 2750 dolar seviyesinin yıl sonuna yakın bir zamanda aşılacağını bekliyorum. Gram altın bugün kapalı çarşıda yine rekorları kırdı arkadaşlar. 3040-3050 TL arasında zaman zaman bu aralarda gidip gelerek alıcı buldu. Kapalı çarşıya genel olarak baktığımızda satanlar da var, alanlar da var. Özellikle bu konut fiyatlarındaki artış beklentisi, araba arsa fiyatlarındaki artış beklentisi bir kısım yatırımcıyı altını satarak buldukları, hesaplı gördükleri evleri, arsaları, arabaları alma yönünde hareket ettirdi. Bunu da kapalı çarşıda gördük ama buna rağmen alımlar da olduğunu görüyoruz. Alım da var, satım da var. Fakat satanlar genellikle TL'lerini alıp yastık altı yapmıyorlar arkadaşlar. Ya ev alıyorlar, ya arsa alıyorlar, ya araba alıyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Bankalar arası kurda da bugün gördüğü en yüksek seviye, orada da bir rekordu. 2930 TL olarak gerçekleşti. Yeni rekoru, her gün bir rekor görüyoruz. Bakalım nereye kadar böyle devam edecek. Gümüş tarafına bakacak olursak Ons gümüş bir miktar geri çekilmekle birlikte 31 dolar 83 sent civarında, 30 doların üzerinde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Fakat tabii ki az önce söylediğim gibi yarınki verilerin beklentisi ons altında da geri çekilmelere neden oldu. Gram gümüş tarafına bakacak olursak 34 lira 96 kuruş, 35 lira gibi düşünebilirsiniz. Burada %0.44 bir yükseliş görüyoruz. Verilerden kaynaklı bir sıkıntı olmazsa ons gümüş tarafında ve gram gümüş tarafında da yükselişleri bekliyor olacağız. GMSTR gümüş fonu tarafında %1.47 bir yükseliş var. Dünkü kayıplarını geri aldı diyebiliriz. Darphane altın sertifikası da 30 lira 82 kuruş. Burada da gördüğünüz gibi kapalı çarşı fiyatının da üzerinde bir fiyatlamayla devam ediyor. Tabii altın ve gümüş tarafındaki yükselişleri dolar endeksindeki zayıflamaya da bağlayabiliriz. Özellikle 50 baz puan faiz indiriminden sonra endekste bir zayıflama gördük. Böyle olduğu sürece, hatta bunun da altına geldiği sürece ons gümüş ve ons altın tarafını destekleyecektir. ABD 10 yıllıklarında da %3.78 olduğunu görüyoruz. Bugün %1.16 bir yükseliş vardı ABD 10 yıllıkları tarafında da. Altın gümüş rasyosu bu geri çekilmelerde hep yükseliyor. Yine bugün de öyle oldu. Çünkü altın düşmeye başladığında veya yatay gittiğinde gümüş biraz daha agresif bir şekilde aşağı geliyor. Bu da rasyoyu yukarı yönlü tetikliyor. Altın ve gümüş yatırımcısı için işte 80'e ne kadar yaklaşırsa o kadar iyi rasyo. 80'in altına geldiğinde de zaten başta gümüş olmak üzere altın da dahil tüm kıymetli metallerde yükselişleri göreceğiz. Dolar TL tarafında çok fazla bir değişiklik yok. 34 lira 14 kuruş seviyesinde. İşte bu söylemiş olduğumuz sıcak paradan dolayı Merkez Bankası'nın eli güçlü olması nedeniyle kur korumalı mevduatı cesaretlendirmemek adına aynı zamanda carry trade pozisyondaki yabancı yatırımcıyı da ürkütmemek adına buralarda çok ufak ufak yükselişlerle devam eden bir dolar TL kuru görüyoruz. Borsa tarafına geçmeden önce tabii ki borsada bugün düşüşleri gördük ama OECD'den gelen küresel ekonomi tahmini ve Türkiye için büyüme tahminleri vardı. Burada da hem 2024 yılı için hem de 2025 yılı için büyüme rakamlarını aşağı yönlü revize etti OECD. Bu yıla ilişkin büyüme tahminini %0.2 puan aşağı yönlü revize ederek %3.2'ye ve 2025 için de %0.1 puan aşağı yönlü revize ederek de %3.1'e düşürdü. Tabii bunun Olmuş mudur, olmamış mıdır borsaya? Tabii ki büyümeyle borsadaki işlem gören hisse senetleri arasında doğrudan bağlantı var. Bu cepheden bakıldığında da borsada tabii ki bir miktar olumsuz yönde etkilemiş olabilir. Fakat dünkü konuşmaya rağmen Cevdet Yılmaz'ın hem kripto tarafında hem de borsa tarafında vergi gündemimizde yok demesine rağmen, aynı zamanda bir sonraki toplantıda, yıl sonu toplantısında enflasyon muhasebesiyle ilgili karar vereceğiz demesine rağmen dünkü o hareketi, borsada gördüğümüz o dünkü hareketi göremedik arkadaşlar. Aynı zamanda bakın bir başka haberde Makine İmalat Sanayi Federasyonu Başkanı Adnan Dalkıran'dan gelmiş. O da diyor ki toparlanma uzarsa Türk şirketleri ucuza satışa çıkabilir. Bunun da anlamı tabii ki borsa tarafında olumsuz yönde etkilenmeler olarak görünür diye düşünüyorum. Bu arada Sayın Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Mehmet Şimşek diyor ki seneye %20'nin altında enflasyon ile geleceğiz. New York'ta görüştüğü yatırımcılara böyle bir paylaşımda bulunmuş. Bu arada Merkez Bankası'nın anketi vardı. Merkez Bankası'nın anketine göre de tüketici beklentisi 1,5 puan azalsa da %71 bekliyor arkadaşlar. 2025 yılındaki enflasyonu Sayın Mehmet Şimşek'le arada 50 puan bir fark var. Gerçekten enflasyonun beli kırıldı mı kırılmadı mı? Bundan sonraki birkaç ay içerisinde gelecek olan verilerle daha belirgin olacak ama çok da fazla bir gerileme olduğunu vatandaş düşünmüyor. En azından vatandaş tarafından bakacak olursak. Evet, BIST tarafında 9891 puandan kapattı demiştik. Gerçekten bu benim birinci kademe alım yaptığım seviye. 10.000'in üzerinde kalmasını beklerdim. En azından 10.100'lere yaklaşmasını beklerdim ve kapanışa yakın ikinci kademe alım yapabilirdim. Ama tabii ki şimdi ikinci kademeyi belki de düşüşler sürerse daha alttan yapabiliriz. Buradan da görüyoruz ki çok fazla bir sermaye akışı olmuyor borsa tarafında. Hala bir güven gelmedi diyebiliriz. Yarın ve öbür gün tekrar izlemeye devam edeceğiz. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Borsanın üzerindeki o vergi baskısı en azından kalkmış oldu. Ayrıca S&P tarafından da Kasım'da bir artış yapabiliriz not görünümünde diye bir açıklama vardı. Buna rağmen Sayın Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarına, S&P'den gelen açıklamaya rağmen borsada o beklediğimiz yükseliş hamlesini, o heyecanı göremedik. Dediğim gibi bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yarın ve Cuma gün gelecek olan ABD verilerini bekleyeceğiz. Altın ve gümüş tarafı için borsada da bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.